Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel, çok faydalı, tam bir şifa deposu olan kemik suyu hazırlayacağız. Böyle ilikli kemiklerimizi aldık. Ben böyle 3 saat kadardır neredeyse suda bekliyor arkadaşlar. Bakın şöyle pis bir suyu var. Bunu dökeceğim. Yine suyunu değiştirip sabaha kadar suda bekleteceğim. Yani suyu çok şu an kanlı ve pis. Bu pis suyun gitmesi için şöyle gösterir misin? Bakın. Bir değiştirdim. Bir daha dolduracağım. Ben tabi bunları yıkamıştım da arkadaşlar. Tekrar üzerine su dolduracağım. Bir gece soğuk suyun içerisinde bekletiyoruz ki o pis kanını dışarı versin. Haşladığımızda temiz bir ilik suyu elde edelim. Evet bakın. 3 kere ben suyunu değiştirdim. Tertemiz bir hale geldi. Bu suyunu döktükten sonra ocağa alacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın üzerini geçecek kadar su koydum. Bir yemek kaşığı da üzüm sirkesi koydum. Elma sirkesi olsa daha da güzel olur. Benim elimde üzüm vardı, onu kullandım. İçerisine ben başka bir şey koymuyorum ama siz isterseniz tana karabiber, defne yaprağı, soğan, havuç gibi, kereviz sapı, maydanoz sapı, işte bu tarz şeyler konur ama ben koymuyorum. Şöyle kendi orijinal bir kemik suyu olsun istiyorum. Gerektiği kadar üstünü doldurdum. Tam 12 saat pişireceğiz arkadaşlar. O yüzden bu su azalacak, az bile gelecek. Evet bakın kaynamaya düştü. Bütün köpüğünü de verdi. Şu şekilde bu köpükleri üzerinden alıyoruz. Bakın şu an ateşi harlı. Dışarıda ocakta yaptığım için ateşi hafifleyecek. Ondan sonra orta ateşte 12 saat boyunca böyle ufak ufak kaynayacak. Suda beklettiğim için bakın tertemiz, suyu berrak. Ben 4 defa suyunu değiştirdim gece boyunca. Siz de bir gece önceden suda bekletin. Suyunu da sık sık değiştirin 3-4 saatte bir böyle. O pis suyunu verdikçe bakın köpükleri de çok olmayacaktır. Renginde kararma olmayacaktır. Şöyle bakın tertemiz.
Evet arkadaşlar, bakın tam 5 saattir kaynıyor. Kazan şuraya kadar suyla doluydu. Ne kadar suyun azaldığını görüyorsunuz. Şöyle aslında gösterebilsem inşallah. Dur bakalım.
Dumandan görünmüyor.
Muhteşem bir renk aldı. Beyaz bir renk, homojen bir renk. İliklerine bakın. Dökülmek üzereler. Bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu kullanıyorum. Billur tuz da kullanabilirsiniz ama benim tercihim genelde kaya tuzundan yana. Başka bir şey kullanmadım dediğimiz gibi. Şöyle bütün vitamin değerleri versin suya. Maksimum 12 saat kaynaması lazım. 10-12 saat arkadaşlar. 10 saatin altına kesinlikle düşmeyin. 12 saat kaynatamıyorsanız bile. Bakın bu kaynadıkça kaynadıkça homojenleşecek. Bütün homojenini verecek. Bakın. Rengine bir bakar mısınız? Bembeyaz.
Görünmüyor. Heh.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kaynadı. Tam 12 saat boyunca kaynattık. Şuraya kadar tenceremiz su doluydu. Nereye kadar indiğini görüyorsunuz. Bakın şunun şu koyu ve kıvamına bir bakar mısınız? İçerisindeki kemikleri önce bir alıyorum. Daha sonra bunu süzeceğiz. Kemikler büyük olduğu için alırken biraz zorlanıyorum açıkçası.
Hemen.
Bakın gördüğünüz gibi bütün kemikleri aldım suyun içerisinden. Şu kemiklerin rengine bakar mısınız? Kaynamaktan olması gereken bu aslında. Bu şekil olmuşsa olmuş demektir. Soğuduktan sonra içerisindeki ilikleri var daha henüz. Tamamen hepsini temizleyeceğiz ama şu an çok sıcak. Dokunmakta zorlanıyorum. Öbür suyunun hepsini süzelim. Suyunu alıyorum. Şu şekilde başka bir tencerenin üzerine bir kemisimi aldım. Bütün suyumu bu şekilde süzeceğim. İçinde kemik parçaları oluyor. Bir de bu şekilde bütün bir su hazırlanmaz. Bunların hepsini süzgeçten geçireceğim. Çok harika, muhteşem, lezzetli bir su elde ettim arkadaşlar. Bittikçe hazırlıyorum ben bunu sürekli. Size de yapmanızı tavsiye ederim.
Kemik erimesini, birçok hastalığa tam bir şifa deposu. Bunu alın. Çocuklarınız et mi yediremiyorsunuz? Sadece makarna mı tüketiyor? Makarnayla haşlayın, pilavlarınıza koyun, çorbalarınıza koyun, kuru fasulyenize koyun, nohut yemeklerinize koyun. Bütün yemeklere kullanın. Akraba çevremde, arkadaş çevremde hep söylerler çorbamın ne kadar lezzetli olduğunu. Onun en büyük kaynağı budur arkadaşlar. Bu suda kaynaklanıyor. Evet bakın bir kaşık yardımıyla içindeki iliğin hepsini alıyorum. Bunu kesinlikle kullanın. Hastalandıktan sonra da tüketelim. Tabii ki Rabbim şifa versin ama hastalanalım diye beklemeyelim arkadaşlar. Zamanında yememiz gerekenleri, tüketmemiz gerekenleri hem kendimiz yiyelim hem çoluk çocuğumuza yedirelim. Bunları kasaptan kestirmiş olsaydık aslında bu kadar zorlanmayacaktık. Daha rahat çıkacaklardı içerisinde ama onu yapmadığımız için. Hoppa.
Kalmadı sanki.
Bitti. <laughs> Bakın içerisinde hiçbir şey kalmadı.
Getir. İliğini kemiğini sömürdük. <laughs> Tamam, kötü kabul ediyorum.
Bakın. Şu şekilde yine. Bunları direkt böyle içine koymuyorum ki bütün hepsine karışsın. Böyle bir pötürleşme olmasın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bütün kemiklerimi böyle hazırlayayım. Çok uzun video olmasın, sıkılmayın. Sonra gerisini göstereyim. Evet bakın bütün iliklerimizi aldık. Şöyle bir kaşık yardımıyla hepsini ezelim. Şöyle içerisine geçmesini sağlayalım. Öbür türlü içerisine koyarsak görseli de ağza gelişi de hoş olmaz. Ama bu şekilde bütün kemiklerin suyuna karışacak. Bütün bardaklara eşit dağılacak. Hem de yemeklere koyduğumuzda daha büyük bir lezzet alacağız. Tam bir şifa deposu arkadaşlar. Dertlere deva, hastalara şifa. Mutlaka ama mutlaka evlerinizde deneyin. Kasaplarınızdan isteyin. Taze kesilmiş, yeni kesilmiş hayvanlarla hayvanların Kemiklerini verirler size. Burada veriyorlar Malatya'da. Biz gidip alıyoruz kasaplarımızdan. Bunun için belli bir ücret de talep etmiyorlar burada. Her yerde öyle mi bilmiyorum. Evleriniz doğalgazlıysa koyun sabah 6 gibi akşam 6'ya kadar kaynasın arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Vallahi çok kolay. O gün sadece bir yere çıkamıyorsunuz. Ben dışarıda yaptığım için git gel git gel oluyor. Biraz uğraştırıyor beni. Ama içeride koyun, açın camınızı, kapınızı, mutfağınızın kapısını kapatın. Havalansın hem de kaynasın. O gün de evde kalın, bir yere gitmeyin. Ama mutlaka çocuklarınıza da kendiniz için de, çünkü ileride yaşlılık, kemik erimesi falan başlıyor. Şu işlemi robottan geçirerek de yapabilirsiniz. Ama ben içerisinde kemik parçası varsa içerisine girmesin diye suyundan biraz alacağım ki daha rahat aksın içine. Dondu çünkü. Şöyle bir görüyor musunuz? Muhteşem bir görseli. Daha önce de videonun başında da söyledim. Ben içerisine hiçbir şey katmıyorum. Kendi orijinal tadıyla olsun. Sadece kemikle yapıyorum. Sirke ve kaya tuzu kullandım. Hiçbir şey kullanmadım. Siz isterseniz kereviz sapı, maydanoz sapı, soğan, tane karabiber istiyorsanız, diliyorsanız kullanın. Ben kullanmak istemedim. Havuç katan oluyor. Orijinaliyle yapmayı tercih ettim. Sizin kendi tercihiniz. Dilerseniz onları da katıp yapabilirsiniz. Evet bakın bu şekilde karton bardakların içerisine karıştırarak koyalım ki üstündeki ilik kısmıyla alttaki, bakın şunu şöyle bir göstermek istiyorum. Muhteşem bir görseli var. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim şifa etsin inşallah. Ben bu şekilde dolduruyorum. Siz isterseniz tepsilerinize, borcamlarınıza koyup çukur borcamların içerisine dondurup daha sonra bir iki dakika ters çevirdikten sonra çıkar zaten. Kesip poşetleyebilirsiniz. Kavanozlayıp da koyabilirsiniz. Gerisi sizin tercihinize kalmış bir şey arkadaşlar. Ben hepsini bu şekilde dolduracağım.
Evet, bakın benim yaptıklarımdan 35 tanem çıktı. Rabbim hayırla, bereketle, huzurla yemeği nasip etsin. Sizlere inşallah faydalı, yararlı bir video olmuştur. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.